Evet, merhabalar çocuklar. Yine bir video ile karşınızdayız. İngilizce bizimle çok kolay olacak. Evet, bu dersimizde çocuklar sizlerle ikinci sınıfların 4. ünitesi olan Numbers ünitesini işleyeceğiz. Bu ünitede ilk başta söyleyeyim. İlk önce ilk olarak sayılarımız, daha sonra sınıf malzemelerimiz, daha sonra da sınıfımızın içinde yer alan objeler, nesneleri öğreneceğiz. Onun arkasından kaç yaşındasın sorusunu ve kaç tane var, nesne var sorusunu da öğreneceğiz. Onun arkasından da oğlumla size bir eşleştirme oyunu oynayacağız. Haydi buyurun derse geçelim. Evet, İngilizce'de number sayılar demektir çocuklar. Şimdi sayıları sizinle hep beraber söyleyelim, telaffuz edelim. Ben oğlumla burada telaffuz edeceğim. Siz de evinizde benimle birlikte ya da ikinci sefer biz söylerken birlikte tekrar edin lütfen. Okay Şevket Enes. Let's start. 1,
1,
2, 3, 4, 5, 6, 6, 7, 8, 9, 10.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Haydi baştan bir daha, bir kez daha. Evet çocuklar, siz de burada bize katılın.
1, 3, 3, 4, 5, 6,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10.
8,
Evet, şimdi Şevket Enes tek başına söylemek ister misin?
Olur.
Hadi bakalım başla.
1, 2, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
2. Evet çocuklar, şimdi ben burada yazdım. Sizler de evde defterlerinize birkaç sefer yazarsanız eğer, İngilizce'de en baş videomuzda da söylemiştik. Yazmasıyla okunuşu farklı bir dil. O yüzden evde bol bol yazma yapın. Sayıları birden öne kadar öğrenmek istiyorsanız eğer birkaç sefer defterinize lütfen yazın sayıları. Yazdığınız takdirde öğreneceksiniz. Hadi bakalım devam edelim. Şimdi de how old are you sorumuz var. How old are you sorumuzda kaç yaşındasın demektir çocuklar. Karşıdaki kişiye kaç yaşındasın demek istiyorsak how old are you sorusunu yönlendiriyoruz. Evet, bakalım örneklerimize. How old are you? 3 mum var pastanın üstünde. I am 3 olarak da yanıt verebiliriz. Bir uzun yanıtı da I am 3 years old diye de cevap verebiliriz. Bir alttaki pastaya bakalım. Burada da kaç tane mumumuz var? Sorumuzu ilk önce soralım. How old are you? Şevket Enes bunun cevabını versin. Sayarak vereceğiz. 1, 2, 3, 4, 5.
2, 3, 4, 5.
Evet, bu doğum gününü kutlayan çocuk kaç yaşındaymış?
5.
5. Nasıl cevap veriyormuş Şevket Enes? I am 5.
5.
Hadi sana sorayım Şevket Enes. How old are you? You?
And you 8 yaşında.
Yes. I am.
How
I am.
are you? 5.
Evet. Şimdi oğlum Şevket Enes'e yaşını soralım burada. How old are you Şevket Enes?
How old are you?
Bak cevap verirken bunu kullanacağız. I am 5 mı?
5.
Sen 5 yaşında mısın Şevket Enes?
Hayır, 8.
Ne? Nasıl söyleyeceksin o zaman? Buradaki 5 yaşında olduğu için öyle söylüyor. Hadi bakalım söyle. I am.
I'm old.
Hani yaşını söylemiyorsun. I am. Bakın bilmiyorsanız çocuklar şimdi Şevket Enes'in takıldığı gibi sizler de takılabilirsiniz. Hemen parmaklarımız devreye girsin. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. O zaman kaç diyecekmişiz 8 söylerken? I am 8 years old diyoruz çocuklar.
Old.
Biraz zorlanabilirsiniz çünkü sayıları daha kullanmıyorsunuz normal hayatınızda kullanmaya başlamadığınız için. Ama kullandıkça bu dilinizde yer edecek. O yüzden sık sık sayıları sayın. 5'in karşılığını anneniz size sorsun kaç diye. 4'ün karşılığını ancak böyle yer eder. Tabii. Tamam mı çocuklar? Bir de yazmayı unutmuyoruz. I am 8 years old. Haydi bakalım kaç yaşındasın demeyi de öğrendikten sonra şimdi okul eşyalarımıza hep birlikte geçelim. Evet çocuklar. Bu alt başlığımızda da okul eşyalarını öğreneceğiz. Okul eşyalarıyla başlayalım. Şu bölümü niye ikiye böldüm? Bu taraftakiler çocuklar sınıfımızın içinde yer alanlar. Bu tarafta da çantamızın içinde yer alan eşyalar var. O yüzden bölmek istedim. Sınıfımızın içindekileri ilk önce öğrenelim. Daha sonra da çantamızda yer alanları öğreneceğiz hep beraber. Hadi burada da bana Şevket Enes yardım etsin telaffuz noktasında. Yes, board, table, chair, desk, school bag.
Board. Table. Chair. Desk. School bag.
Evet, şimdi bizim bir sorumuz vardı. This is, that is diye. Hatırlıyor musun bu şu derken? Şimdi ben sana soru sorayım, sen de bana cevap ver. Evet, sorularımızı soralım Şevket Enes'e. Bunları telaffuzunu yaptıktan sonra. What is this Şevket Enes? Evet, nasıl cevap veriyorduk? This is a chair.
Chair.
What is this Şevket Enes? This is a desk.
Desk.
Evet, sizler de evde yapabilirsiniz çocuklar. What is this? Bu nedir sorusunu sorup this is ile başlayan cevapları verebilirsiniz. Hemen bu tarafa geçelim. Bunlar da dedik ki çantamızın içinde yer alan eşyalarımız.
Bunlar da pencil, kurşun kalem, ruler, cetvel, book, kitap, notebook, defter, pencil sharpener, kalem açıcı, eraser ya da rubber, bu da çocuklar nedir? Silgi, crayon, boya kalemi, pen, tükenmez kalem, pencil case de kalem kutusu. Bunlar da çocuklar okul çantamızın içinde yer alan eşyalarımız. Evet, hadi bakalım bunları da öğrendikten sonra gelin how many ile ilgili sorularımıza. Evet, sizlere burada birkaç tane bilgi vermek istiyorum. How many? How many kaç tane demektir çocuklar. How many burada çoğulları öğrenmemiz gerekiyor. İngilizce'de isimleri çoğul yaparken Türkçe'de biliyorsunuz larları ekliyoruz. Ama İngilizce'de biz burada isimlerin sonuna S takısını ekliyoruz. Gördüğünüz rulers, pencils, boards bunları. İngilizce'de çocuklar isimleri çoğul yapmak için, yani birden fazla ismimiz varsa ne olacak? Yani birden fazla eşyamız varsa bunların İngilizcelerinin yanına S takısını ekliyoruz. Normali nedir? Orijinali ruler'dır. Ruler ama biz S takısı ekleyip rulers, cetveller yapıyoruz. Two rulers yani iki cetvel, birden fazla olduğunu söylüyoruz. Eğer yanıtta eşyamız bir tane ise çocuklar, diğer videolarımızda izlediyseniz biliyorsunuzdur. AN'i anlatmıştık sizlere. AN bir tane ya da one yan önüne ekleyebiliriz. Ama birden fazlaysa buradaki örneklerimizdeki gibi işte iki cetvel, dört kalem, altı tahta gibi ise başına adeti kadar yazıyoruz sayısını. Ama bir tane ise ya a ya da an ya da one yazıyorsunuz. Tamam mı çocuklar? Ben burada örnek yapmayı unutmuşum bir tane ile ilgili. Mesela bir tane okul çantası var. How many school bags are there deseydim one school bag diyecektim ya da a school bag diyecektim. Tamam mı çocuklar? Burası da anlaşıldıysa örneklerimize geçelim. How many rulers are there? Kaç tane cetvel var? Kaç tane cetvel var sayalım. One, two. Two rulers. İki tane cetvelimiz var. Evet. How many pencils are there? Kaç tane kurşun kalemimiz var? Sayalım hep birlikte. One, two, three, four. Four pencils. Şurada da bir küçük dipnot düşeyim sizler için çocuklar. İngilizce sayarsanız hem diliniz alışır, Türkçe saymayın. Mesela eşya sayarken 1, 2, 3, 4. Bakın alışıyor diliniz. Türkçe saymayın. 1, 2, 3, 4 deyip 4'ün karşılığını bulmaya çalışmayın. Onun yerine 1, 2, 3 yani 1, 2, 3, 4 deyin. Tamam mı? Türkçe saymak yok. İngilizce sayıyoruz ve ağzımızı, dilimizi alıştırıyoruz sayı saymaya İngilizce olarak. Tamam. Four pencils. 4 kurşun kalem varmış. Gördünüz mü? Sonuna S takısını ekledik.
Evet, gelelim son alıştırmamıza, son örneğimize. How many boards are there? Kaç tane yazı tahtası var? Bakalım, sayalım yine de. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kaç tane yazı tahtamız varmış? 6 yazı tahtamız var çocuklar. Burada da yine burada da bakıyoruz. Board'un sonuna S takısını ekledik. Evet, bu bölümümüzde de bir oyun oynayacağız. Çocuklar sizinle, oğlumla burada oynayacağız. Siz de evlerinizde oynayabilirsiniz. Matching game. Evde bu hepsi malzemeleri sizde var. Siz de evde kendiniz eşleştirme oyunu oynayabilirsiniz. Evet. Haydi bakalım Şevket Enes, başlayalım. Evet, nedir bu? What's this? Söyleyeyim aynı zamanda.
Book.
Notebook. Evet, bu. What's this?
Pencil.
It is a pencil. Yes, what's this? O silgi değil Şevket Enes.
Aa, unutmadım.
O yazı tahtasıydı. Neydi? Tamam, düzeltelim.
Board.
Board. Evet.
Bunu yanlış yaptım.
Evet, yanlış yaptık. Şimdi gelelim, bu neydi? Evet, bu. What's this?
Bu da.
It is eraser. Evet. What's this? Kalem açacağımız.
Bu.
Pencil sharpener. Yes.
Bu da.
Şimdi kaldır elini, görsün arkadaşların da. Chair. It is chair.
Bu da ruler.
What is this? Ruler. Evet.
Bu da book.
Yes, it is a book. Tekrar söyleyelim. Notebook,
Notebook.
pencil, board, eraser, pencil sharpener,
Pencil. Board. Eraser. Pencil sharpener.
book, chair, ruler.
Book. Chair. Ruler.
Evet çocuklar, bir videomuzun daha sonuna geldik sizlerle. Umarım ikinci sınıflara dördüncü üniteyi tam olarak anlatabilmişimdir. Bakın çocuklar, kısaca tekrarlamak gerekirse bu ünitede sayıları, yaşını sormayı, kaç tane eşya var onu sormayı öğrendik.
Ne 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 ne.
Sınıf malzemelerimizi, sınıfımızın içindeki malzemeleri ve okul çantamızın içindeki malzemelerin İngilizcesini hep beraber öğrendik.
Ne ne ne.
Evet çocuklar, İngilizce bizimle çok kolay olacak. Bundan sonra abone olmayı, sevdiklerinizle paylaşmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Hoş kalın, hoşça kalın.